Arkadaşlar bir tane yapıştırdık. Yeni açmış olduğum kanalıma yükleyeceğim inşallah. Abone olmanızı beklerim. Kanalın adı Balık Tutkunu. Sevgiler, saygılar. Şu an çekmekle uğraşıyoruz.
Geliyor. Çok güzel balık.
Üstüne kopar mısın bu?
He? Abi benim korktuğum lideri koparması.
Sen bir şeyden korkma.
Lideri çünkü çünkü lideri küçük az bağlı.
Kalamayı ver, kopma. Uzak git uzak.
Evet, birazdan görünecek balık.
İyi bir şeye benziyor ama.
Aynen aynen. Sen kalamalı çek kardeşim. Gel de çıktım.
Geldi, balık göründü.
Hayır. Suyun üstüne çık. Suyun üstüne çık. Kepçe abi. Hop de. Ya ya.
Evet.
Sen daha bu.
Evet, içeride.
Süpersin abi. Süpersin.
İyi, ben kazanırım sana.
Evet Oğuz.
Evet Oğuz, sendeyiz.
Çok heyecanlıyım. Teşekkür ederim arkadaşlar.